Dilek Karaman, 18 yaşında, bankanın operasyon stajyeri.
Ne zamandır burada staj yapıyorsun?
Geçen sene başladım. Bizim resmi stajlar bir yıllık oluyor. Okul tatile girince Handan'ın da devam et istersen dedi. Ben de kaldım.
Para transferlerinden senin haberin oluyor mu?
Yok komiserim, kimse öyle şeyleri söylemez bana. Benimki getir götür işleri. Stajyerlik hali yani.
Soygundan önce bir şey duydun mu?
Ne gibi?
Herhangi bir konuşma, yazışma.
Aslında Emre Bey gelmişti geçenlerde.
Emre Bey mi? O kim?
Handan Hanım'ın sevgilisi. Borsacıdır kendisi.
Gel.
1 milyon lira nakit para ha? Vay be. Bana versen uçururum o parayı.
Aman sana kalsa her şeyi uçurursun.
Buyurun Handan Hanım, istediğiniz belgeler.
Teşekkür ederim Dilekciğim.
Rica ederim.
Peki ne zaman gelecek bu para?
Bankaya para girişi olacağından başka kimsenin haberi var mıydı Handan Hanım?
Dün de söylediğim gibi ben, Merve ve güvenlik dışında kimse bilmiyordu.
Emin misiniz?
Evet.
Ya Emre Bey?
Emre mi? Nereden çıktı şimdi bu?
Lütfen soruma cevap verin.
Yani bir ara lafı geçmişti ama anlamadım ki ne alakası var?
Sanırım benimle merkeze kadar gelmeniz gerekiyor.
İyi ama anlamadım. Ne var ki bunda? Bir ara öylesine söylemiştim. Hepsi bu.
Lütfen Handan Hanım. Hepsi buysa zaten bir sorun çıkmayacaktır. Nasıl gidiyor Orhan?
Şu Erol Bey'de bir işler var ama... Dur bakalım. Kriminalden bir şey çıkmış mı?
Soyguncunun Murat Kapusuz olduğu kesinleşti. Bankadaki izler ona ait.
GSM operatöründen yer tespit bilgileri geldi. Handan Hanım'ın sevgilisi var ya.
Emre Köksal.
Soygun sırasında bankanın yakınındaymış.
İkisini de merkeze aldım. Adamın paranın geleceğinden haberi var.
Soygundan 10 dakika önce Handan Emre'yi aramış.
İnkar edip duruyorlardı. Bakalım şimdi ne diyecekler.
Ne var ki bunda? Sevgilimi arayamaz mıyım?
Peki Emre Bey'in o saatte ne işi vardı bankanın yakınında?
Yemek için Handan'ı bekliyordum.
Zırhlı aracın geleceği saatte mi?
Erol Bey'in işini halledip öyle çıkarım diye düşünmüştüm ama sonrasını biliyorsunuz.
Peki niye şubeye gelmedi Emre Bey?
Restoranda buluşalım diye konuşmuştuk.
Zırhlı araç geldiğinde mi aradı seni?
Nereden bileyim, sadece arayıp gecikeceğini söyledi.
Ne iş olduğunu söylemedi mi?
Söyledim tabii. Parayı teslim ettikten sonra geleceğim dedim.
Demek paranın geleceğini Emre Bey'e haber verdiniz.
Ne demek istiyorsunuz? Bankayı biz mi soyduk yani?
Sizin de söylediğiniz gibi insanın aklına başka bir şey gelmiyor.
Benim soygunla bir alakam yok.
Bakın komiserim, ben yıllardır o bankada çalışıyorum. İşimi son derece iyi ve özenli yaparım. Herkes bilir bunu. İstediğinizi iddia edebilirsiniz ama o bankayı bizim soyduğumuzu söyleyemezsiniz. Çünkü soymadık.
Şüphelinin fotoğraflarını bütün ekiplere dağıttık başkomiserim.
Askerlik şubesine de gönderelim. Belki kimliğini tespit edebiliriz.
Askerlik şubesinden cevap gelmesi günler alabilir.
Yalnız bu arada yarın Erol Bey'in gözaltı süresi doluyor. Ne yapalım? Ek süre istetelim mi?
Bırakalım gitsin. Nasılsa mali şube teknik takipte. Bakarsın serbest kalması bizim işimize daha çok yarar.
Erol Bey işin içindeyse mutlaka soyguncularla temasa geçecektir.
Böylelikle direkt teknik takipte yakalanırlar.
Geç oldu, gideyim ben. Yarın sabah erkenden banka şubesine gidip görevlilerle görüşeceğim.
Tamam Doğan. İyi geceler.
İyi geceler.